Danıştay tarafından verilen karara göre artık güzellik salonlarında fotoepilasyon gibi bazı tıbbi cihazlar kullanılamayacak. Güzellik uzmanları ise tabii bu karara tepkili.
Dermatologlar ve plastik cerrahlar birlikte mahkemeye gitti.
Peki önceden satın alınan ve ücreti ödenen bakım randevuları ne olacak?
Güzellik merkezlerinde foto epilasyon cihazlarının kullanımını yasakladı.
Bir tarafta güzellik salonları, diğer tarafta dermatologlarla estetik cerrahlar.
Her zaman da bir şey derim. Allah bu mesleği uygulamayı yaparken canımı alsın. Öyle aşığım mesleğe. Ve meslektaşlarımın tamamı da mesleğine aşık insanlardır. Çünkü bu mesleğe aşık olunmazsa bu kadar zor bir meslek yapılamaz.
Bir doktor epilasyon mu yapacak? Başka işi mi kalmadı? Ben doktora neden randevu mu almak zorunda kalıyorum?
Tıbbi cihaz kapsamına girmeyen cihazları kullanarak tıbbi amaçlı olmayan işlemleri yapabilmesi ve bu uzmanların sahip olması gereken belgeleri Bakanlar Kurulu kararını imzaladı.